Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sunar.
Hayırlı Ramazanlar.
Yeşil.
Beyaz.
Yeşil.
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 Yeşil. Beyaz.
Şampiyon. Şampiyon.
Ha. La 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 la.
Başkan Ali! Başkan Ali! Başkan Ali! Başkan Ali! Başkan Ali!
Evet. Görüyorsunuz bugün TOKİ şubesindeyiz. Ramazan günden güne <laughs> çocuklar şu an yayın yapamaz hale geldik.
Tek tek isim alsak.
İnanın on beş yirmi dakikadır buradan bir saat önce geldim. İzdiham içindeyim. Bütün çocuklar sağ olsunlar hepsine. Evet. Tamam. Hepinize hediye dağıtacağız.
Tüm, tüm Hamza.
Adın ne? Hamza.
Tüm İslam aleminin Ramazan'ını kutluyorum. Herkes orucunu kabul etsin Allah.
Evet. Hadi bakalım, herkes orucunu kabul etsin.
Kabul etsin.
Evet, çok yoğun ilgi var burada. İzdiham içerisindeyiz. Oğlum.
Abi.
Merhaba hadi.
Merhaba. Çelik kadar güzel bir market.
Öyle mi? Adı ne?
Hamza Sertaç. Ebu Bekir. Mustafa Arabacı. Adem Emir. Ahmet Vural.
Yo, çok inanılmaz yoğunluk var.
Anneciğim merhaba. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim, sizi beklerim
Ne yaptın ya?
Kim bu adam? Bu adam kim?
Vallahi çok... Ali Bey bilmez miyiz o? Bu Konya'nın Ali Kayası kaya gibi adam maşallah.
Bu ne gibi adam?
Kaya gibi adam.
Kaya gibi. Konya'nın muhtarı.
Hediyemizi ne vereceğiz?
Evet.
Hayırlı Ramazanlar.
Söylemek isteyen hayırlı Ramazanlar.
Konyalı.
Konya. Hadi el salladık. Abi merhaba. Alışveriş dışarısı biraz yoğun, kusura bakmayın. Kısa kısa. Evet, isim alalım.
Bülent.
Nerelisin abi?
Cihanbeyli.
Cihanbeyli'ne hediye ver abi, hediye.
Ver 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 ver. ver.
Oo, baharat seti geldi.
Al bakalım.
Baharatı seversiniz acı acı herhalde. İyi Ramazanlar.
Giriyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Tanıyan bak. Kameraya baktınız mı utanmayın.
Ay.
Adın ne senin?
Livanur.
Livanur.
Şerifenur. Ceylin. Sena.
Sena. Nasıl, okul, hangi okulda okuyorsunuz?
Ayşe Kemal'de okuyoruz biz.
Evet. Lise mi?
Evet.
Lise. Evet. Çocuklara hediye arabası burada mı? Burada, burada. Buraya çocuklarımıza bir hediye verelim burada bir. Çocuklar, söylemek istediği bir şey var mı Ramazan için?
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar herkese. Afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar. Hediye verin buraya.
Tanıyalım.
Neslihan Kale.
Neslihan.
Ardışlı Toki'den geliyoruz.
Ardışlı'dan. Ardışlı da buraya yakın Ali abi biliyorsun.
Recep, Recep Pınar buraya bir tane Pınar.
İnşallah oraya da Çelik Kayaları bekliyoruz.
İnşallah Ardışlı Toki'ye çelik kayalar açacağız. Recep Pınar buraya.
İnşallah.
Hemen hediyeler, hediyeler.
Sizi tanıyan tanıdık mı?
Tanıdık.
Öyle mi?
Aynen.
Ardışlı'dan geliyor.
Nasıl gidiyor Ramazan?
Çok güzel.
İyi Ramazanlar.
Ablacığım size Buna kuru yemişten hediye veriyoruz, tamam mı?
Buyurun.
Çocuklar.
Hemen dağıtalım. Abi buyurun, hayırlı Ramazanlar. Ali abi.
Hayırlı Ramazanlar. Aleykümselam.
Dayım nerelisin?
Bozkır.
Bozkır. Vay, duruşundan belli valla.
Suyu, suyu sert, insanı mert.
İnsanı mert.
Evet.
Bozkır neresinde?
Dere.
Dere. Dere. Bozkır tayinin olduğu yer.
Evet.
Hayırdır, davet mi var, ne var?
Ne yapalım, aylık aldık anca işte.
Aylık aldın mı? Maaş aldın mı?
He.
Ondan kalabalık marketler. Demek ki devlet, devlet parayı verdi yani. Ne iş yapan?
Emekli.
Emekli. Emekli maaş aldı.
Hediye ayarlayalım.
Ver bir hediye ver.
Recep abi.
Recep Kara.
Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Evet abi nasılsınız? İyiyiz.
İyiyiz Allah'a şükür hocam.
Siz nerelisiniz abi?
Ilgın Balkı.
Bu adam kim?
Ali, Ali Kaya.
Ali Kaya.
Evet, dayı nasılsın?
Artık ya.
Allah razı olsun.
Hediye ver, hemen hediye ver Recep abi. Hazır et.
Tamam.
Hazır et abi hediyeyi.
Tamam tamam. Evet buradayız buradayız.
Evet. Abi şu bir çocuklar geçiyoruz. Evet. Abi de konuşalım, seninle de konuşalım abi. Evet.
Evet buradayız. Abi tanıyalım seni.
abi, Recep abi.
Benim ismim Mustafa. Mustafa Kafaoğlu ismi.
Mustafa Kafaoğlu.
Evet, evet.
Abi nerelisin?
Evet. Konya'nın yerlisiyim.
Yerlisi.
Evet.
Evet. Ne iş var Mustafa abi?
Ee, serbest meslekliyim. Evet.
Ramazan için söylemek istediğin bir şey var mı? İzleyicilerimize.
Tüm İslam aleminin bayramlarını da şimdiden kutlarım. Hayırlı iftarlar dilerim efendim.
Abi,
Teşekkür ediyorum. Çok
Süleyman şu tarafa çıkıyoruz. Şahin dönüyoruz kamerayı. Teyzem nerelisin?
Ilgınlıyım.
Ilgın neresinde?
İçinde.
İçinde. Evet. Nasıl? Bugün iftarda ne var yemekte? Acıktım vallahi bugün vallahi.
Bugün iftara su böreği, su böreği ve çorba var.
Ne, Su böreği.
Çorba,
Su böreği kadının suyunu mu yaptın? Bol yumurtalı.
Aynen öyle.
Bak al sana yufka. Tabii. Kadının su böreği var ya. Bak bu kalabalıkta anlatalım da. Bir saniye. Kadının su böreği bol yumurtalı olur.
Allah Allah.
Çok güzel olur kadının su böreği. Bir oradan su böreği getireyim. Doğru mu ablacığım? Evet. A- ablama da yufka verelim. Yufka hediye.
Süleyman, merhabalar Süleyman, hoş geldiniz. Aa, çok hem de çok. Çelik Kayalar çok e, ilgi çok olduğu için. E,
<laughs> Valla şu an ben perte çıktım ha. Ne yapacağım bilemedim Süleyman. Çok yoğun kalabalık.
Ali, Ali Bey, ben emekliyim, Kadınhanlıyım.
Evet. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür
Selam yolla memlekete.
Bütün Kadınhanlılara selam yolluyorum.
Eyvallah.
Evet, e, ismim Bilal. E, ne iş yapıyorum? Kon, Kombassan Kağıt'ta çalışıyorum. Yeni adıyla Konya Kağıt. Oradayım. Evet, e, kağıt üretimindeyiz. Evet.
Çocuklar.
Ali Bey, benim sizden bir istirhamım olacak. Ardışlı Toki'de oturuyorum ben.
Evet.
Oraya bir şube istiyoruz. En acilinden. Orada bayağı bir çünkü şey var, potansiyel var.
Doğru, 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 doğru.
Bekliyoruz inşallah.
Orada görüşmemiz devam ediyor. Var orada. Sana bir tane çikolata diyorum.
Çelik
Teşekkür ediyorum.
İnşallah. Hadi bakalım.
Hediyesi böyle maşallah. Ne iş yapan abi sen?
Mobilya.
Mobilya kendi işin mi?
Yok.
Çalışıyor.
Çalışıyor.
Nerelisin?
Ilgın.
Ilgın.
Oğlum neresi? Şey neresi?
Yok, Belekler.
Selam yolla Ilgın'a. Hayırlı Ramazanlar de.
Evet.
Al bakalım sana bir duru bulgurdan hediye.
Şimdi
Selam söyle. Hadi.
Hayırlı Ramazanlar.
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Gel teyzem, gel teyzem, gel teyzem. Süleyman abi sor bakın ne?
Sen nerelisin?
Cihan Bey.
Cihan Bey neresi peki?
Günyüz.
Peki hayırlı Ramazanlar da Cihan Bey'ine.
Hayırlı
Kimle geldin? Kızın. Maşallah. Hayırlı Ramazanlar.
Al bakalım teyzeme duru bulgurdan içi dolu bulgur, pirinç, makarna hediye verdim. Teyze nerelisin?
Meram Dereli, Konya Meram Dereli.
Meram, senin ne işin var burada Meram Deresi'nde?
Toki'de oturun, burada ev çıktı bize.
Burada mı çıktı?
Geçin şuraya.
Meram Dereli buraya gelmez fazla.
Tabii, biraz
Akşam ne var yemekte?
Akşam Allah işten geliyorum, Allah ne verir?
Ne, nerede çalışıyorsun?
Çocuk bakarım.
Çocuk bakan iyi.
Maşallah.
İyi maşallah bugün. Ama Dereli'de güzel su böreği yaparlar ha.
Evet evet. Dere tam Konya'dır ya. Dere eşittir Konya yani. Kızıl beraber misiniz?
Beraber değil. Yok beraber değil.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun, hayırlı Ramazanlar.
Öyle mi? Hadi bakalım. Hadi sağ ol teyze.
Allah'a emanet
Sen kendini tanıt böyle ayrıldı sıradan.
Ben Sümeyye, Konyalıyım.
Eyvallah.
Konyalıyım.
Ne iş yapıyorsun?
Ee, Sistem Koleji'nde çalışıyorum.
Kolejde.
Kolejde mesai bitti.
Evet bitti.
İyi bakalım.
Evde burada.
Söylemek istediğin bir şey var mı akrabalarına, arkadaşlarına?
Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese.
İzliyor musun bizleri?
İzliyorum.
Evet, iftar sonrası KONTV'de bütün ayrıntılar.
Sana çikolata. Kısım akrabaya selam.
Şu arkadan git. Anne gel.
Dayı gel. Gel dayı gel.
Anne gel. Nasılsın?
İyiyim iyiyim.
Sen nerelisin?
Buralıyım, Konyalıyım.
Konyalı.
Neresinden? Ama.
Karapınar köyünden.
Ano, Karapınar.
Karapınarlı anne.
Maşallah Karapınar. Çok...
Hediyeyi hazırla.
Ver teyzeme Karapınar'a ver.
Hayırlı, iyi gidiyor mu Ramazan?
İyi gidiyor gidiyor.
Al teyzem. Çocuklar el sallayın şöyle.
Şöyle arkadan aç, annemi aç.
Kameraya.
Şuradan git annem. Dedem geliyor. Dede burada.
Dede. Ne yaparsın sen ya?
Ne yapayım, Çelik Kayalar'a geldim.
Sevdin Çelik Kayaları.
Sevgili.
Nasıl Çelik Kayalar?
İyi, çok güzel.
Şuradan hısıma, akrabaya, eşe, dosta bir şey söyle bakayım.
Hepinize hayırlı Ramazanlar.
Sen nerelisin?
Beyşehirliyim.
Neresinde?
Doğan Bey'e yakın Başgözü
Doğan Bey.
Kasaplarıyla meşhur.
Doğan Bey zengin köyü, zengin.
Evet.
Değil mi?
Doğan Bey el salla.
Ver.
Hayırlı Ramazanlar.
Recep, ver Recep. Ver.
Evet oraya da e, sucuktan sonra soda, Soda hediyesi.
Al bakalım. Dayı.
Şöyle çık amcam.
Ya dede.
Aradan çıkın. Oo dede de gel.
Süleyman.
Benim eski komşum.
Kim, bu mu?
Karşehir'den Süleyman.
Karşı, ben tabii. Hep Karatay'dayım abi.
Nereden arıyor?
Öyle mi?
Karşehir, Fethi.
Karatay'da.
Nerelisin dayı sen?
Evet. Efendim?
Sen nerelisin?
Meramlıyım ben, Konyalıyım.
Meramlı.
Beyazıt. Heh. Allah işinizi rahat etsin.
Bir Ramazan hayırlı olsun de.
Sağ ol.
Sağ olun. Sağ olun.
Bütün arkadaşlarımıza kolay gelsin.
Gel. Ha,
Herkesin mübarek Ramazan bayramını şimdiden kutlarım. Allah'a emanet eder. İyi günlerde dilerim hepinize. Teşekkür ederim.
Sen burada mı oturuyorsun?
Burada, Burada ev çıktı, ev çıktı.
Toki'de mi oturuyorsun? İyi mi her şey? Memnun musunuz?
Memnunum.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Eyvallah.
Aleykümselam.
Buradayım.
Evet.
Merhaba. Ali Osman Kutlu öğretmenim.
Ne, nerelisin peki?
Ee, Harmancıklıyım.
Harmancık.
Konya yani.
Evet. Meram.
Karayu Harmancık. Harmancık önceden köydü. Uzaktı, şu an mahalle oldu gitti. doğru mu?
Evet, aynen, aynen.
Soyadın ne senin?
Kutlu.
Kutlu, öyle mi?
Tanıdığın kişiler var tabii haliyle.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Harmancıklı.
Evet.
Buradan Hasan Kılca Bey'e de selam olsun.
Selam.
Selamlar.
Karatay'da çok güzel işler çıkartıyor. Tebrik ediyorum onu.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Burada mı görev? Bu bölgede gidip geliyorsun.
E, Cihanbeyli'ne görev yapıyorum. Evet, gidip geliyorum.
Paşam da sarılıyor bana. Ay canım benim.
Al bakayım, al bakayım.
O sizi çok seviyor.
Al bakalım. Evet, hadi bakalım.
Kucaklayabilir miyim?
Ha.
Ali abi öyle, öyle bir sarılıyor ki.
Kaldır, kaldır, kaldır. Ha. Ha.
Adın ne?
Mustafa, hadi bakalım.
İzliyor musun bizi iftarlarda?
Evet, evet.
Hadi el salla arkadaşlarına mahalledeki. Hayırlı Ramazanlar de.
Hayırlı Ramazanlar.
Babası tut bunu. Verdik mi hediyeyi? Hayırlı Ramazanlar.
Fotoğraf çekeni gibi bak şuraya.
Abi ben tanıyorum ya.
Ne hepimiz Ali abi de tanır beni ya.
Abi tanıyoruz abi. Hemen tanıt abi kendini.
Tanıt kendini.
Hasan Satıcı ben. Yok çok şükür iyi. Yani.
Serin de hava.
Yani yani.
Evet.
Abi yenge hanıma hediye götür.
bakalım. Tamam.
Filodex'ten hediye seti.
Ne bileyim tamam olsun abi.
İstemiyor musun?
Tamam olsun olsun.
İşte alabiliriz İşte
Hediye. Birazdan, birazdan. Gel abi. Arkadan çıkın abi. Efendim, bugün bu yoğunluk nerede? En yoğun günümüz bugün.
Abi bugün var ya değerli izleyicilerimiz kusura bakmayın.
Ve
Nevrim döndü. Çok aşırı bir kalabalık var. O yüzden ya biz bayağı ünlü olmuşuk ha Süleyman bu arada ha.
Köşe köşe kaçıyoruz.
Çaktırma. Tarkan gibi olmuşuk lan.
Hepsiyle konuşabilsek ama kolay değil.
Vallahi yetişemiyoruz kimseye.
Bir el salla. Yaklaşma. Teşekkür ederiz. Görüntüyle avunacağız. Görüntüyle.
Geldik Recep Başkan.
Bugün.
Abi seni tanıyalım. Dur ben de.
İsmim Servet Alhan.
Servet abi ne iş var?
Ben organizede çalışıyorum.
Servet abi hükümet misin vallahi.
Nerelidir abi senin?
Vallahi Servet abi var ya hükümet gibi vallahi.
Evet maşallah.
Olanlar da yanına almış yanına.
Aynen.
Kaç çocuk var?
Benim üç çocuk var.
Üç çocuk.
Üç, üçü de olan, ikisi orada, biri de orada.
Servet abi ikiz bunlar. Gel buraya gel gel.
Berat.
Be, be, neydi ismi?
Berat.
Berat. Berat gel buraya Berat.
Sen misin?
Yok, Arkadaki.
Berat kim? Berat neredesin? Berat gel buraya.
Geridir, öz, özgüveni var. Berat'ın özgüveni var abi.
Abi Berat gel buraya.
Baba
Ha durun şöyle Berat. Ha.
Sen hangi okuldasın?
Ortaokul.
Peki abi ne almış?
Abi bak bu Çelik Kayalar çok özel kadınanı tahinli pidesi almış.
Berat. Siz nerelisiniz?
Berat ağız tadını biliyor.
Cihanbeyli İnceoğlu'yum ben.
Cihanbeyli Yeniceoba. Selam yollayalım Yeniceoba'ya.
Şu an canlı yayın devam ediyor mu?
Arkadaşlar bir, iki, üç deyince hayırlı Ramazan desin.
Ha nerede? Göremedim.
Hayırlı Ramazanlar.
Hadi bak. Evet al bakalım hacım. Abla seni tanıyalım.
Hakime Ahun.
Hakime.
Evet.
Hakim abla. Adın Hakime mi?
Evet Hakime.
Okudun mu sen?
Beşe kadar okudum.
Beşe kadar okudum.
Evet.
Vallahi billahi ben de beşe kadar okudum ha. Ben bak Bak ben bir şey söyleyeyim mi şu kalabalıkta?
Okul önemli değil.
İlkokulu beşten çıktım. Değerli kontv'ci ilk defa söylüyorum.
Bir çuval ceviz götürdü anam. Bir, bir de tandır ekmeği öğretmene diplomayı aldık. Zor kötek. İlkokul diplomasını. Ondan sonra tabii pazara çıktık, iş yaptık, iş adamı olduk filan filan. O, şu an e, üniversite öğrencisiyim. Karatay Üniversitesi'nde sosyal bilimler okuyorum. E, Selçuk Üniversitesi'nde perakende mağazacı okuyorum. Ortaokul, lise, hepsi açık öğretmen okudum.
Dışarıdan üniversite okuyorsun iki tane.
Ve şu anda ün, ve üniversite öğrencisiyim ben şu anda.
Abi iyi bir örnek bu noktada da.
Evet. Evet şu an e, kimliğim var, öğrenci kimliğim var.
Okumanın yaşı yok.
İndirimden faydalanıyorum öğrenci kimliğinden.
O da olacak.
<laughs> Abla nerelisin? Tamam.
Eyvallah.
Ağrı.
Ne Ağrı?
Evet.
Ağrı dağın eteğinden.
İnde uçan güvercin olsam diye devam ediyoruz.
Öyle mi? Evet.
Selam.
Abi seni tanıyalım.
İsmim Soner Korkmaz. Aslen Adanalıyım.
Adanalıymış.
Evet. Geçen sene de yıl e, bin konutlarda röportaj yapmış sizlerle.
Öyle mi?
Evet.
Ee,
Bir alışkanlık her yıl olsa iyi oluyor tabii.
Evet. Evet. Bu sene bu
Adanalıymış.
Eyvallah.
Adana'ya gidek mi?
da
Şalvarından.
Şalından içek mi?
dün geldim daha.
Öyle mi?
Evet.
Adana kebap güzel değil mi?
on numara. Ciğeri özellikle.
Ya dur yapma gözünü seveyim. Öldüm açta bugün var ya sahura kalkamadım bugün ya.
Bugün hem yoğunluk. Yapma abi ya.
Vallahi bugün öldüm öldüm.
Zor oluyor.
Ama var ya hep şu an bu programa çocukları bizi sevenleri gördükse enerji patlaması oluyor.
Enerji yükseliyor.
Evet evet.
Ne iş yapıyorsun abi?
Aynen öyle.
Adana'ya hediye ver.
Ee, özel sektördeyim ben.
Özel sektörde.
Baba sana şampuan, saç kremi.
Şampuan.
Şöyle evet buradayız.
Defne Yare.
Defne
Başka evet.
Camilerde çalıştım.
Nerede?
Ca camide nakış yaptım. Cami işlerine nakış yaptım.
Nakış yaptım.
Camide nakış yaptım. Nakış.
Abi bak sepete bak.
Boya, Nakış.
Hedi.
Nakış.
Sen nerelisin?
Nakış yaptım. Bo
Nerelisin?
Nerelisin?
Bozkırlıyım.
Bozkır.
Neresinde?
Kovanlı köy.
Ovanlı köyü.
Evet.
Ama Bozkır duruşu var değil mi Süleyman?
Maşallah. Abi var var var.
Bir bakalım bir.
Hediyeyi ver abi. Ali abi.
Bozkırlı mısın?
Bozkırlıyım.
Tamam. Al sana bakalım.
Sepette tam iftar hazırlığı.
Hadi el sana.
Hayırlı Ramazanlar Recep.
Hısım, hısım akrabaya bir şey diyecek mi?
Mustafa sağ ol. Hayırlı Ramazanlar sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi bakalım hadi. Hadi sağ ol.
Durun çocuklar.
Aslan ya. Aslan abi ne iş yapar?
Allah.
Ee, Konya Ticaret Borsası basın müşaviriyim.
Basın müşavirisin.
Müşaviri, evet.
Basın müşaviri ne iş yapar abi anlat bakayım bir. Çocuklar sessiz.
Yani basın müşaviri kurumlar arası, kurumla basın arasında ve halkla arasında ilişkileri sağlar.
Öyle mi? İyi.
Evet.
Hadi bakalım. Basın müşavirimize bir hediye verin bir. Ver hediye.
Abi nasıl tanımazsın ya?
Şöyle, şöyle, ya söylemek istediğin var mı şöyle hısım akrabaya?
Abi nasıl tanımazsın?
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar.
Ramazanınız mübarek olsun.
Hasan abi sana bir çikolata.
Teşekkür ediyorum Ali abi.
Zihnini açılsın.
Teşekkür ederim.
Bu tatlı ya.
Ali abicim teşekkür, teşekkür ediyoruz Ali abicim.
Adamın zihnini açar vallahi. Mermi gibi olun vallahi. Hadi bakalım.
Merhaba.
Selamünaleyküm. Süleyman abi
Sen
Aleykümselam.
sendeyiz.
nerelisin?
Doğanhisarlıyım.
Doğanhisar. Aa oralarda Konya'nın Karadeniz orası.
Öyle mi? Yeşillik mi?
Ne iş yapıyorsun?
Organizede çalışıyorum.
Organizede. Abime hediye de alalım.
Ver Doğanhisarlı kardeşim.
Bir hayırlı Ramazanlar de.
Hayırlı Ramazanlar cümleten.
Gelin.
Hayırlı. Abi Flodex. Flodex'ten hediye geldi.
Süleyman.
Evet.
Bir dakika çocuklar susun.
Sen arkada dur.
Susun. Bakın. Bir merhaba diyeceğiz. Merhaba. Söyle kızım.
Adın.
Merhaba.
Adın ne?
Yağmur Ender.
Ne?
Yağmur.
Senin?
Tamam.
Yusuf.
Yusuf.
Senin?
Yasin abi.
Senin?
Muhammed Emir. Abi abi. Berkay Tekin.
Berkay Umut abi Umut. Abi Berkay Duran. Berkay Duran. Ahmet Eren.
Hepinizi Vallahi abla çok yoğun, kusura bakma.
Ahmet.
Adın ne senin?
Aliye Kılıç.
Nerelisin?
Aliye Kılıç.
Ali Ali abla. Ali abla nerelisin?
Cihan Bey Karabağ.
Cihan Bey Karabağ.
Bu bölgede bak Cihan Bey.
Abi Karabağlar hep kırmızı man olacak. Var mı manınız, kamyonunuz?
Kamyon.
Önceden var mıydı? Kaynatayın, babayın yok muydu? Yok. Yok muydu?
Evet, hediye verelim Ali abi.
Öyle mi?
Hayırlı Ramazanlar.
Ablaya Dalaman Cihan Beyliğe diye.
Abla nerelisin? Bir tanıt.
Güney sınırlıyım.
Güney sınırı.
Kara sınır eski adıyla biliyor musun?
Ha, orada hem kara hem
Evet.
Kara sınır bir de Güneybağı Mahallesi var.
Öyle mi?
Güneybağı.
Ha.
Oluşuyor, o yüzden.
Burada, sen burada ne işin var abla Toki Mahallesi'nde ya?
E, Toki işte yazıldık çıktı. Eşim burada çalışıyor.
O da büyük bir nimet.
Orası uzak bir yer ya ondan.
Tabii, tabii.
Abla sana şöyle bir hediye verin. Dolu dolu, tamam mı?
Peki sahurda ne yiyeceğiz? Sahurda ne yapıyoruz? Ne yap?
Kahvaltı yapıyoruz en çok.
Kahvaltı.
Yumurta pişiriyoruz.
Abi sahurda
Çocuklar özel bir şey istiyor mu sahurda sizden?
Evet istiyorlar.
Ne istiyorlar mesela?
İşte patatesle yumurtayı çok
Evet patates.
Abi- pat, bak patates haşlayacaksın, yumurtayı şebit, şebit var ya şebit.
Ali abi. Sahurda patates benim.
Şebite sıkacaksın. Az da zeytinyağı damlatacaksın, gömeceksin baba.
Ya patates çok güzel gidiyor, kızım bayılıyor. İyi Ramazanlar.
Evet, gel Merhabalar, merhabalar.
Hediyeyi verdik mi? Çok güzel bir hediye geldi.
Ne taraf?
Şöyle, Bu tarafa Süleyman abi.
Yo yo.
Sizi tanıyalım.
Zeliha.
Zeliha.
Evet.
Zeliha nerelisiniz?
Valla nereliyim sizce? Siz tahmininiz çok iyi tahmin ediyorsunuz.
Ediyor mu? Sen valla
Ali abi demek ki izliyorlar
Ben valla izliyoruz.
benim tahminim çok güzel de şapkayı çıkarman lazım Zeliha.
Konyalılar ya.
Konyalı değil. Değil.
Değil misin?
Değil abi.
Anne Konyalı tamam.
Tamam.
Anne Konyalı, baba Konyalı değil.
Konya.
Kütük farklı.
Kötü farklı. Vallahi Ege, Ege'ye benziyor ama.
Ama yakın.
Değil mi?
Söyle kızım biz.
Söyle bakalım.
Aksaray.
Aksaray.
Orası da Konya'ya bağlıydı ya.
Oo, evet. Kardeşin mi?
Ee, şey, karşı komşumuzun kızı.
Öyle mi?
Güzel.
Maşallah.
Uyumunuz da iyi.
İyi bakalım.
Aynen.
Hayırlı Ramazanlar kızım. Oruç tutabiliyor muyuz?
Hediyeler inşallah.
Nasıl aran oruçlar?
Evet.
Harikasınız. Sen tutabiliyor musun?
Kır- kırmızı mont da güzelmiş abla.
Süper.
Al bakayım sana hediye.
İzliyoruz valla her gün gerçekten hemen size açıyoruz.
Evet, bir hediye daha.
Musunuz?
O zaman şöyle bir iki üç deyince hayırlı Ramazanlar.
Tamam.
bir iki üç.
Hayırlı Ramazanlar.
Çok özür dileriz.
Öyle mi?
Bir buçuk saattir bekliyorlar.
Hoş geldin.
Çak. Ya değmezdik ama kusura
Yok ben evden onu bekliyorum.
Ya.
bakma.
Arkasına düştüm.
Bütün Süleyman, bütün çocuklar evden kaçmış bugün. Bak.
Hakkınızı helal edin.
Bütün çocuklar evden kaçmış bugün burada bizi bekliyorlardı.
Ya bir buçuk saat beklenecek kişiler değiliz ama, sevginiz için teşekkür ederiz.
Ama ne yapalım?
Kusura bakmayın. Sizi tanıyalım.
İsmim Yeliz. Ispartalıyım.
Isparta.
Evet.
Kızımız, peki sen hangi okuldasın?
Ben Beykim İmam Hatip Ortaokulu'ndayım.
Ne olacaksın ileride?
Veteriner olacağım.
Veteriner olacak köpeklerle.
Veteriner. Öyle mi? Al bakalım.
Patilerle iyi arası.
Evet evimizde kedimiz var.
Evet.
Sana şöyle bir
Kedili.
Çok teşekkür ederim.
Oo.
Tamam hadi.
Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Dolu dolu paket.
Çok teşekkür ederim.
Bak hısım akrabaya bir şey söyle buradan.
Isparta.
Herkese çok selamlar Isparta Ali Köyü'ne. <laughs>
Isparta, Yalvaç, Şarkikara.
Isparta'ya selam. Is Bak dün nerede? Dün köyleri saydım. Ilgın'a selam olsun. Ilgın'ın bütün köyleri, ilçeleri.
Özellikle bekliyorlar yani öyle mi?
Dün yazmışlar bana. Ilgın'a selam.
Ilgın.
WhatsApp'tan gördüm mesajını.
Metin Can Yiğit Satıcı Koluksalıyım.
Neresi?
Nerelisin?
Koluksa.
Kolu kısa.
Kadınların kolu kısa.
Aynen abi.
Oradaki kolu kısaymış biliyor musun? Şöyleymiş.
Kolları kısa.
<laughs>
Evet.
Çok iyi.
Peki ne iş yapıyorsun?
Ben fizik tedavi mezunuyum.
Öyle mi?
Mezunsun.
Belli ama ha.
Üniversite, aynen.
Bak vücut vücut üçgen hacı.
Devam ediyor musun? Ya.
Şu an şey çalışıyorum.
Çalışıyorsun.
Evet.
Çok güzel. Hayırlı Ramazanlar.
Al bakalım kardeşim. Hadi sağ ol, sağ ol.
Kolu kısalılara. Abim de burada iki sepet var.
Gel baba. Gelin gelin gelin.
Abi de alalım. Sonra açı değiştirelim.
Gelsin abi. Sıkıntı yok. Se İsmim Sefacan Mavi. Mekanik bakım onarımcıyım.
Mekanik ne abi? Neyin mekanını yapıyorsun kardeşim?
Ne demek oluyor? Evet.
Fabrikadaki arızaları, elektrik test, e, ikinci organizede özel kepçe tırnakları.
Fabrikan ne? Hangi fabrika senin? Ne üretiyorsun sen? Kepçe tırnaklar böyle.
Aynen.
Şöyle değil mi öyle?
Aynen büyük kepçe.
Tuttum kapıyor mu? Kaldırıyor mu böyle?
Çok değerli eleman bunlar. Teknik
Oo çok
Bunlar biz
elemanlar.
kıymetli.
arızasını yaparız orada.
Çok kıymetli bir eleman.
Kıymetli yani.
Zor yetişiyor.
Tabii. Zor oluyor.
Uçak mühendisi gibi aynı bunlar.
Kesinlikle.
Hediye ver uçak mühendisi bize.
Memleket Beyşehir neresi?
Beyşehir. Sevindik.
Sevindiği hayırlı Ramazanlar de.
Evet.
Hayırlı Ramazanlar.
Mühendis bir hediye verdim bir tane.
Börek yapacak. Evli misin?
Evet.
Evliyim.
İyi güzel.
Hadi.
Böreği yapar yenge hanım.
Hadi bakalım. Isım akrabaya selam söyle buradan.
Hayırlı bayramlar.
Merhabalar, hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol dayıcığım. Nasılsın? İyisin?
Elhamdülillah iyiyim. Sizler nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Biz de vallahi biliyorsun kalabalık, yoğun, çoluk, çocuk böyle herkesle mutlu etmek için uğraşıyoruz.
Allah'ım iyilik versin. Allah'ım iyilik versin, kolay gelsin.
Değil mi Süleyman abi?
Kolay gelsin.
Eyvallah. Tanıt abi kendini.
Kolay gelsin.
Evet.
İsmim Arif Tekeli. Ee, Konya'nın Derbent ilçesi Tekke Köyü'ndenim.
Derbent'in Tekke köyü var mı?
E, var Tekke Köyü, Derbent Tekke Köyü.
Evet. Tamam.
Burada ikamet ediyorum.
Demek. Ne iş yapan?
Beyhekim Mahallesi'nde.
Hediye alalım.
E, makine ressamıyım. Değirmen makineleri ve e, yem makineleri yapıyoruz. Orada çalışıyorum.
Evet.
Değirmen makineleri yapıyor, makine ressamı abi.
Evet. Tamam.
Evet.
Ressam abiye, ressam abiye hediye. Ressam baba kendine iyi bak. İyi bayramlar.
Teşekkür ettim, teşekkür ettim. İyi bayramlar.
Hayırlı abla gel.
Konya
Konyaspor hakkında ne söylemek istiyor?
E, düşme potasındalar. Ben de Konyaspor'da on üç dönüyorum.
Oğlum ne düşme potası? Düşme değil lan.
Ya düşmeyeceğiz ama.
Düşmeyecek.
İnşallah düşmeyiz.
Düşmeyecek. Bu hafta Trabzon'a vereceğiz.
Yeneceğiz.
Vereceğiz. Yeneceğiz.
Yeneceğiz. üç puanı almamız lazım.
Evet. Evet.
bir sıfır olsun bizim olsun.
Ablam hoş geldin.
Evet.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Çelik Kayalarımıza.
Sağ olun ablacığım. Sağ olun. Allah razı olsun. Sizi tanıyalım ablam.
Şerife ismim.
Şerif Hanım.
Şerife.
Burada oturuyorsunuz Toki'de.
Evet, burada oturuyoruz. Toki'de oturuyoruz.
Nasıl, memnun musunuz?
Bugün uzatacağız.
Çelik Kayalar'dan çok memnunuz.
Uzatacağız bugün.
Müptelasıyım. Her zaman gelirim.
Tokilerde bir sıkıntı var mı?
Herkese tavsiye ederim.
Tokiler bölgesinde bir sıkıntı.
Ee, biz Maliye Toki'de oturuyoruz.
Şikayet ederim bak.
O tarafa biraz uzak ama
Maliye Toki'de.
Evet.
İyi yapmışsınız.
ulaşımımız serviste.
Hoş geldiniz. Hediyemiz börekler, çörekler.
Evet. Abla sağ olun.
Ederim.
Ne?
Müşerref.
Müşerref.
Buğlem.
Buğlem.
Alperen.
Evin bu oğlu bu mu? Bir olan var. Maşallah çok kıymetli ama. Adın ne senin?
Alperen.
Alperen. Oo. Alperen ismi, Alparslan ismi bayılıyorum. Harika isimler bunlar. Alperen. Herifsin be adam kralsın. Ablama ne vereceğiz hediye?
Arkanızda Ali Bey.
Ver ver. Abla sana şöyle hediye. Çikolata var mı orada çikolata çocuklara? Sana Alperen hediye vereceğim ben. Alperen. Al kardeşim Alperen. Senin güzel isimli Alperen'im benim. Hadi bakayım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İsim nedir?
Funda.
Funda Hanım böyle biraz yıldız olmak böyle bir şey işte. Star. Öyle her taraf dolu veriyor. Nerelisiniz?
Ee, Aydınlıyım.
Aydın. Burada ne
Aydın, Ege tarafı.
Çalışıyoruz.
Aydın çok güzel bir yer ya.
Çok güzel bir yer.
Aydın'ı özlüyor musunuz?
Evet, çok özlüyorum.
Aydın bu mevsimde de var ya, mükemmel incirleri çok güzel. İncir ağaçları değil mi?
Deve güreşleri var.
Evet, deve güreşleri var.
Yani orada ben gittim, çektim.
Oranın peynir, yağı, sütü.
Çine'ye selam Aydın Çine.
Size şöyle bir şey hediye ediyoruz hanımefendi, buyurun. İyi Ramazanlar diyoruz.
Hanımefendi çok yakışıklı ama. Bu Ramazan programı.
Ay, Aydın'a bak, Aydın'a.
Ramazan eğlencesi.
Aydın'a Isım Akraba'ya bir selam söyle abla.
Selamlar. Aydın'a selam söylüyorum herkese.
Hadi bakalım, hadi görüşürüz.
Büşra Kara.
Efendim?
Büşra Kara.
Büşra Hanım, çocuklar siz mi?
Evet, üçü de.
İki kız bir oğlan.
Dört tane.
Dört tane maşallah. Öbürü nerede?
O evde.
Seni tanıyalım, ismini?
Ali Hamza Kara.
Ali Emre Kara.
E, Ali Hamza Kara.
Ali Hamza. Oo, isme bak be Hamza. Ham senin ismin ne?
Abi.
Hümeyra, senin?
Şerife Zümra Kara.
Şerife Zümra Kara. Maşallah maşallah. Sana çikolata veriyorum. Sağ olun. Hadi.
Adın ne senin?
İlyas.
İlyas, sen hangi takımı tutuyorsun?
Konyaspor.
Vay be, çak be.
İlyas,
Helal İlyas vallahi canavar ha. İzliyor musun bizi?
İlyas, kaldır.
Çak o zaman şöyle. Ali abi hediyeyi yolluyor sana. Hadi bakalım.
İlyas, hadi bak İlyas el salla kameraya.
Şimdi indirim zamanı. Abi indirimlere hazır mıyız? Bu
Hazır, hazırız Süleyman Bey.
Hemen Eyüp Sabri kolonyaları var.
Evet, Eyüp Sabri kolonyaları var. bir litre Eyüp Sabri kolonyası doksan dokuz doksan beşten size özel satışa sunulmuştur.
doksan dokuz doksan beş. Sleepy'ye geldik.
Evet, Sleepy çocuk bezlerimiz var. Ee, yüz doksan dokuz doksan beş.
yüz doksan dokuz
doksan beş.
Etimekler Ali Bey çok sever bunları.
Evet, evet, evet. Etimek,
Etimek klasik tuzsuz. Normalde fiyatı yirmi yedi doksan dokuz.
Aynen, şimdi yirmi üç doksan beşten size, size özel satışa sunuldu.
yirmi üç doksan beş. Devam ediyoruz. Emek reçel çeşitleri bin dört yüz otuz grammış.
Evet.
seksen dokuz doksan dokuz değil. elli dokuz doksan beş. elli dokuz
doksan beş.
Burası Toki. Buradan çıkış yok. Bu ne abi?
Abi iniş dibi maden suyu. Maden suyunun kralı.
Öyle mi?
Aynen. yüz kırk iki doksan dokuzdan yüz on dokuz doksan beşe düştü. yirmi dörtlüsü.
İniş dibini müdürüm öneriyor. Bak alın diyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi geldik buradan ee, siyah zeytine geldik. Kilogram fiyatıymış. Neymiş? Baytek.
Baytek yağlı sele zeytin. Evet, aynen böyle. yüz kırk doksandan yüz on dokuz doksan beşe düştü.
yüz on dokuz
doksan beş.
Evet, burada indirimler böyle. Tabii her bölümde indirim var ama size özel hazırladıklarımız böyle.
Aynen.
Şimdi kapanışa geçiyoruz.
Evet değerli KONTV izleyicileri. Bugün de programın sonuna geldik. Bugün TOKİ şubesinde program yaptık ama zor şartlarda çok ilgi vardı. Burada bütün öğrencilerimize, çocuklarımıza, TOKİ halkına, TOKİ mahallesine canı gönülden Süleyman'la birlikte teşe- teşekkür ediyoruz Süleyman'cığım.
Buradayım. Bir saniye çocuklar. Abi bu izdiham en yoğun gündü.
Bugün izdiham çok yoğundu. Çok ilgi vardı.
Kızımız adını verecek ama. Tanış.
Burada merakla beklenen ismi ne?
Hatice Kübra.
Hatice Kübra.
Hatice hangi okuldasın? Ha, el salla Toki'ye.
Toki İlkokulu'ndayım.
El salla.
Harika. Drone'a el sallıyoruz Ali abi.
Bak hepiniz el sallayın durun.
Drone'a el salla.
El sallayın.
Bir iki üç deyince hayırlı
Yarın görüşmek üzere. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sundu.